Evet. Evet. Günaydın arkadaşlar. Yani <laughs> yarın bunu izleyecek olan ben. Günaydın kanka. Ne yapıyorsun? Evet, arkadan gelen su sesi ananı sıcak suymuş. Yumurtamızı haşladık. Bugün hazır yulaf tüketmek istemedim. O yüzden iki tane hamburger ekmeği yiyeceğiz. Sour cream'imiz var. Sour beef and jerky'miz var. Bunu ben geldiğim gün almıştım. Hala bitiremiyorum. Böyle ağır bir şey olduğu için. Evet. 2 gündür ağız bandıyla uyumaya çalışıyorum, tamam mı? Değişik. Ağız bandıyla uyumaya çalışıyorum. Moruk, dün ben gece yatarken ağzımdan bandı çıkarmışım. Ama hatırlamıyorum yani. Uyandığımda ağzımda bant yoktu. Ama dudaklarım şeydi, kuruydu. Yani bir süre kalmış. Sonrasında ben uykumdayken çıkarmışım. Bunu çok sık yapıyorum ben. Uykumdayken böyle uyku bantlarıdır falan filan, benim uyku rahatlığımı bozacak herhangi bir şeyi benim vücudum otomatik çıkarıyor uyku esnasında. Çok korkunç bir olay. Hatta dudağımı kesmişim galiba. Ne şey. Abi dün ortam çok tuhaftı gerçekten. Keyifli bir ortamdı aslında ya. Hoştu ama bir daha olsa mesela gider miyim diyecek olursam. E zaten bir daha olmayacağı için sıkıntı yani. Tayfa çok çocuktu bizim. Eğlendik ama ya. Ben kötülemeyeceğim şimdi çünkü. Güzeldi. Gittik, eğlendik. Makaramızı yaptık, döndük abi. Naçizane. O ayakkabılarımız da satılmış bugün. Dün parti sonrası gece eve geldim. Saat 1 miydi? 1.30 muydu? 2 miydi? Öyle bir şeydi. Geldim, video dedim hemen. Paylaştım. O yüzden gurur duyuyorum kendimden. Normalde sabaha bırakırım ben böyle şeylere. Çok özen verdiğimi gösteririm falan. Kanka hayır, öyle olmaması lazım. Yiğit, 2 dakika dayan, at şu videoyu dedim. Ve attım. Harbiden helal Yiğit. Bu konuda seninle gurur duyuyorum. Abi dün çok soğuktu hava. Nasıl oldu anlamadım ama. Ya da gece ben scooter sürdüğüm için mi? Tüm rüzgarı yiyorsun ya. Amına koyayım, karı gene bunu da yıkamış. Yani tuhaf bir kadın ama. Çok tuhaf bir kadın ya. Her gün hayret ediyorum abi. Ya bu karıyla evli olmak bir insan yapabileceği en büyük hatalardan biri olabilir. Neyse abi, yeter, kötü konuşmayı bırakıyoruz. Odaklanıyoruz. Pozitife odaklanıyoruz. Naçizane. Bir tane bıçak alalım. Bir de bir bardak süt içsem acaba kadın kızar mı ya? Benim sütüm bitti. Suyu falan. Ama buranın portakal suyu kötüydü ya sanki. Dün eve geldim, kadın beni hemen sorguya çekti. Dedi, 3 tane bardak vardı lavabonun üstünde. Dedi, bunlardan haberin var mı? İlk yeşil dedim. Bunu ben kullanıyordum su içmek için ama yarısı su doluydu. Ben su bırakmam. Yani dökerim ya lavaboya ya da içerim yani. Dedim yani öbür ikisini bilmiyorum. Bunda benim de ama şey yaptım dedi. Kadın şöyle dedi. Bırakman doğru mu dedi. Neyse abi, şimdi kahvaltımızı edelim. Sonrasında akşam mesaimiz var. Bugün basarız. Lan ben bıçak almışım zaten. Harbi uyanamamışız.
Akşam mesaisi var bugün. Akşam mesaisine kadar takılacağız bugün. Gasp'tan alışveriş yaparım herhalde. Eşofmana ihtiyacım var. Tek eşofman altım var ve ben soğuktan artık full eşofman altı giymeye başladım. Evet abi, bugün bacak basıyoruz. Yıllık bacak demiştik. Yılın ikinci bacağı alıyor galiba bu. Ah, kası zorlamadan olabildiğince. Peki şort mudur? Benim çok hoşuma gitti şort ya. Güzel bir o kadar etiket duruyor ki anlatamam ya. Bugün yağmurlu olacakmış hava. İnşallah sıkıntı yaşamayız giderken. Umarım üşütmem ya. Hava çok soğuk amına koyayım bu ara. Çok korkuyorum hasta olacağım diye. Haftaya Umut geliyor. Hayatta hasta olamam. Umut'la Mirat varken yakışmaz. As too many soldiers not to play it safe. Bugün hack squat yapacağız. İlk hareket. Sonra deadlift yapacağız. Deadlift'ten sonra leg extension, ham curl. Ben hiç calf çalışmam mesela ama günlük hayatta çok kullanıyorum yani. Yürüyüşte falan ister istemez. Ayakkabının önü mü açılmış lan? Oha. Daha yeni aldım ha. 2 hafta oldu. Böyle bir fix bir şeyimiz var. Evet. Yalandan ısınmamız bitti abi. Naçizane. Dizlerim zorlanıyor ya. Şuralar normal mi acaba? Naçizane. 35, 45, 35, 80, 80, 80. Bir 45'te bar var.
Kolay. Çok kolay. Trying to get hit. 35 ne kadardı? 15 kilo muydu? Aynen. Bir onda takarım ben buna. Ice my neck. İki çıkmazdı. Naçizane. 130'la başlayalım. Amazing man. Akşam shiftlerini seviyorum ya. Böyle tatil gibi hissettiriyor. Tatilde akşam belirli bir saatten sonra yapacak hiçbir şeyim olmuyor. İşte öyle zamanlarda dinner shift'i tam güzel ama kalmıyor işte ya. Dün lunch çok iyiydi. Yarın double'ız. Cuma boşuz. Cuma hemen Boston biletlerine bakalım. Bak, 2 haftadır Boston'a gitmiyorum aslında. Orada harcayacağım parayı Gasp'ta harcayabilirim. Çünkü şeyinden de 60 dolar iade gelecek. Yok. 70-80 dolar iade gelecek şeyinden. Onun üstüne Boston git gel. Otobüs bileti normalde 60 dolar. Orada yedin içtin 100 dolar tutuyor. İki kere gidecektim Boston'a normalde bu cuma gidersem. 200 dolar kurtarmış oluyorum. Üstüne bir de 60 dolar. 260 dolar ediyor. Gasp alışverişim bedavaya geliyor aslında yani. Mantıksız. Ama git bakalım. 17 dolar alacağım şu an. Hyannis. Boston South Station.
Amına koyayım. Hyannis, Boston. Depart 22'si. Dönüş 22'si. 30 dolar. Çok. Safe and sound. Hadi. Hafif. 170. Oh. O kadar iyi ki. Oh. Ananı sikeyim, çok sert. Son babuş, hadi. Oh. Aa. 3 çıktı. Kasık gidiyordu az daha. Galiba gitti bile. Oh. Naçizane. Oo, kasık ağrıyor. Ananı sikeyim.